Adana Ticaret Odası ile birlikte on üç mekana tırmanarak giren hırsızlar güvenlik kamerasına yakalandı. Artan hırsızlık olayları üzerine soruşturma başlatan polis ekipleri zanlıların peşine düştü. Güvenlik kamerası görüntülerini inceleyen emniyet hırsızların iş yerlerine tırmanarak girdiğini belirledi. Adana Ticaret Odası'na tırmanarak giren hırsızlardan biri başka bir iş yerine ise girmeden önce boynunda havluyla dolaştı, ardından ayakkabılarını soyacağı iş yerinin önündeki ağacın dibine koydu. Tırmanarak iş yerine giren hırsız bir süre sonra tırmandığı yerden yere atlayınca ayağını incitti. Ayakkabısını alıp sekerek olay yerinden uzaklaşan hırsız iki yardımcısıyla birlikte gözaltına alındı. Operasyonla yakalanan zanlıların takma diş bile çaldıkları ortaya çıktı.